Merhaba arkadaşlar, bugün tung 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 sahur oynuyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, Roblox'ta tung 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 kulesi oynuyoruz. Nasıl saçma bir şey ama bilmiyorum. Bütün gün bu çalmayacak inşallah.
Çalacak. Yok. Steam'de oyunu yok.
Bu ne? Tung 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 Yusuf eklensin kanka.
Biz buradan. Tamam ben geliyorum.
Bu ne lan, tipe bak. İptal et kanka.
<laughs> Şimdi sesi kapattım.
Ay sesi kız, sesi kız, Allah rızası için.
Tamamdır.
Şimdi bu kardeşimin hesabı arkadaşlar bu arada. Bunda nasıl mesela sağ sol yapıyorsun? Sağ tık mı?
Şimdi sağa sola A, W, S, D Space'te zıplıyorsun.
Aya portal, portal. Bu ne lan? Ne diyor bu?
Dur, dur sen nereye gittin? Ha gördüm seni.
8-7 saniye kadar sahur diyor, bir şey diyor.
Sağ klikle ekran kamerayı çeviriyorsun öyle mi sen dedi?
Aynen. Oh! Aa!
Ah.
Bir barınağa saklanacağız. O tamam, okey, anladım şimdi oyunu.
Ha. Parkur var burada. Parkuru mu çıkacağız?
Parkur mu?
Bak bak ya, yanındayım yanındayım arkandayım. Au.
Ben bilmiyorum, buraya geleceğim.
Oh.
Burada bir şey var burada. Anlamadım burayı. Deneyeceğim o yüzden. <laughs> Aa, 22 saniye.
Hadi çıkalım yukarı.
Kim itiyor beni? Neyse itsin bakalım.
Sahur yapacakmışız 18 saniye sonra. Tung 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 tung.
Nereye girdim?
Ben de senin aynı yerde oturdum.
Oturdum lan. <laughs> Burası 3 kişilik yer mi acaba?
Sohbet muhabbet dönüyor. Ha, galiba.
O kişilik de bunda yok.
O I tuşlarıyla yakınlaştırıp uzaklaştırabilirsin.
Ben direkt fareyle oynuyorum. Arkadaşlar bu oyun böyle. Galiba Tung Tung Sahur'dan kaçıyorsun. Bir barınakta saklanıyorsun.
Biz de şu an ilk defa oynadığımız için.
Aa bak. Bir dakika. Şurada bir şeyler oluyor ya. Biz buradan hiç ayrıl... Aha. Lan bir yere mi gidiyoruz biz?
Tung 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 tung.
Lan. Arkadaşlar uzaya çıkıyoruz galiba.
Oo evet. Roket götürüyor bir yere. Şu an doğru mu oynuyoruz ya oyunu?
<laughs> Tung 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 sahur.
<laughs> Tamam. Burada bulamaz artık bizi herhalde.
Düşünsene tam ayak adamımıza atıyoruz, bizi yakalıyor.
Hı.
Aha.
Uçuyoruz şu an özgürlüğe doğru. Bu arada taba basıp yandaki ekranı kapatabilirsin. Oyuncuları gösterir.
Okey, anladım. Aha yıkıldık, bir şey oldu.
Aha. Zıplama.
Niye?
Otur otur otur. Roketin parçaları düştü. Aha birisi düştü aşağı.
Oturuyor muyum şu an acaba?
Yakınlaştır. Aynen oturuyorsun şu an.
Ne kadar yakışıklıyım ha. Kardeşimin hesabı çok iyiymiş bu arada.
Aha 21 saniye sahur diyor. Sahur yapacağız birazdan. <laughs> Sahurda
<laughs> Yani oyun değişik. Gidiyoruz hala. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Ama ölmüyoruz galiba.
uçuyoruz hala.
Şu an birinci miyiz? Ne oluyor? Yo.
Bilmiyorum ki birazdan sahur olacak bakalım ne olacak.
Biz şu an 3 puandayız.
Abi gitgide küçülüyor, boyutu küçülüyor şeyin. Uzay mekiğin.
Ha, en son ölüyoruz işte. En sona kalan.
Bir barınağa saklan diyor. Biz uzaydayız.
Tamam işte barınağın içi burasıydı. Biz saklandık. Biri yine bug'a girdi galiba altta.
Evet aşağı inmiş.
Oyun böyle herhalde.
Biz aşağıda.
Tung tung sahurdan kaçıyorsun. Barınaklarda saklanıyorsun.
Aynen. Birisi aşağıda sahur yapıyor. <laughs>
Ben de zannediyorum ki hani tünel inşa edeceksin burada ya da atıyorum kule yapacaksın.
Ya bir tane parkur var. Aha. Yine durdu motoru.
<gasps> Aha.
Aha.
Ne oldu, zıplamamız?
Ödül aldık.
Ödül aldık. Hop geldik.
Hop. Geldik. Tamam bitti oyun, kazandık.
Tekrar gidiyoruz.
Şimdi gel bir de parkur yapalım.
Parkuru yapamayız. Kaçamayız ki şu an.
5 dakika sonra sahur diyor. Şey 5 saniye.
Yetişemeyeceğiz.
Öldük. Bir barınağa saklan. Aa sahurlar geliyor.
Tung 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 sahur.
Tuntunlar geliyor.
Arkadaşlar ben buraya alıştım. Ben paso buraya giderim. Bakın gelen var mı? Var. Galiba 3 kişilik burası.
Olabilir. Bak yanımızda bir düğme var.
Çünkü girdiğim anda oturuyor.
Yanımızda düğme var.
Etkileşime giriyor mu? Yok.
Sen basabiliyor musun? Ben basamıyorum. Yakınlaştırıp basmayı denesin ama. Sen döndüremedin herhalde ekranı aynen. Yeşil bir düğme var yanımızda. Bence otomatik çalışıyor.
Dedim ya sana.
E sahurlar tırmanmasın buraya şimdi.
Arkadaşlar birazdan yine uçacağız. Aa bak buradan dümdüz gittiğin zaman yok.
Portala gidiyormuşuz.
Portal mu acaba?
Aa sahurlar iniyor aşağıya galiba.
Tung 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 sahur. Arkadaşlar çok met ettiler. Bilmiyorum, YouTube'da geçti böyle adı. Şu an bir tek bu oyunu var galiba Tung Tung Sahur'un. Roblox yazmış. Ölüyor muyuz? Takıldım. Ha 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 yazmış biri. <laughs> Evet kardeşim ölüyorsun.
Hı.
Ondan sonra onlar seni aramaya çalışıyor, bulmaya çalışıyor falan vesaire. Carçut. Böyle bir oyun. Yani çok böyle şey yaptılar. Hikayesinin ne olduğunu bilmiyorum ama büyük ihtimal bir karakter yarattılar. O karakteri de sosyal medyada gerçekten iyi pazarladılar diye düşünüyorum. Bize deneyimleyelim dedik ya. Bir de korku oyunu varmış galiba bunun Yusuf.
Evet.
Korku oyunu da bulursak eğer deneyeceğiz arkadaşlar.
Olabilir.
Yani içerik hoşumuza gitti. Aha tung tung sahurlara bak.
Ha sahur başladı. Hadi sahur yapıyoruz şimdi.
Abi buradaki sahur ne mantığı acaba? Bir de bunun iftarı varmış.
Ha, İhtar şeye kalkacağız.
<laughs> Allah Allah.
Tung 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 iftar. <laughs>
Evet.
Bak birisi.
Arkadaşlar eğer bu serinin devamını istiyorsanız, ki ben istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Çünkü sesi çok kötü.
<laughs> Hemen şöyle örnek verelim mi?
Tung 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 tung. O sesi bir daha örnek ver bakayım, gelsin arkadan.
Hemen bir örnek verelim.
Telif yemeyiz inşallah.
İnşallah.
Ver bakalım sesi.
Çalmıyor şu an.
Acaba arıyorlar diye mi? Dur bir kalsın bakalım.
Aa. Şu an korku müziği mi, gerilim müziği çalıyor.
Hani kere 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 kere. Aha bakın arkadaşlar orada. Aha üst üste biniyorlar bak.
Ya ne yapıyor lan bu?
Ben de anlamadım. Hii, Samanya. Az önce biz yanlışlıkla... Aa bir şey söyleyeceğim. O düğmeye basınca galiba uçuyoruz.
Evet de ben basamıyorum. Sıkıntı o. Yanımızdaki elemanlardan birinin basması lazım.
Acaba bir tuşu mu var?
Ben basamıyorum şu an.
Enter diyeyim.
Bence kuleden inmeliyiz.
Oturdum.
Kuleden inelim mi? Bir lobiye gidelim. Aa, tepemizde sarı ışıklar var, onlar ne?
Ne var?
Bir şey değil.
Gel bir de orayı deneyelim.
Aa, siyah düğmeye bastılar. Siyah oldu. Aha gidiyoruz. Hayır, dur gitmem lazım.
Hayır.
Bunun içinde kaldım ben. Kapı kapandı. Ben uzaya gidiyorum. Sahur yapmaya gidiyoruz biz. Portalı girsene. Aha. Aa. Sen nereye geldin?
Aga ben nereye geldim? <laughs>
Sahur mu yapacaksın?
Ya ben nerede bug var oraya giriyorum ya. Bak.
Ben yine uzaya çıkıyorum.
Heh, çıkıyor sonunda. Aa parkura bak. Herhalde bunlar bizim peşimize gelene kadar biz bu parkurdan kaçmaya çalışıyoruz. Mu?
Bir sahur yaptırmadım.
Bir şey söyleyeceğim. Buradaki sarı tuşlar ne?
Onlar motor 1, motor 2 diyor. Motor
Büyük ihtimal 3 kişi tam oturunca hareketlenince şey yapıyor. Neyse. Şu parkuru çözemedim ama ya. <laughs> Duruşa bak. Dur dur. Kısık konuşma, sesin direkt gidiyor zaten.
<laughs> Yemin et.
Aha 3 saniye kadar sahur. Gel lan. Aa hala barınağa saklan diyor. Aha yeşil. Burası barınak mı şimdi?
Zıpla diyor.
Sürekli...
Zıpla, zıpla, zıpla. <laughs>
Burası da mı barınak oluyor şimdi?
Bilmiyorum ki. Yine sahur yapıyorsunuz orada.
Allah Allah.
PvP etkin diyor.
Ya ne bu oyun bak.
Hı.
Aa vuruyorlar he. Aa canıma bak.
Ben yine lobiye geldim.
Biz buradan nasıl atlayacağız şimdi?
Ben şu parkuru deneyeceğim.
Ben de orayı deneyeceğim. Dur bakayım, ölsem gelir miyim oraya?
Gelirsin. Şey çek.
Ben dünyaya geliyorum.
Şuna bas. Yeşil uzaylı.
Abi yine aynı yere geldim.
ESC'ye bas.
Evet.
Ayarlara gir. Yok şey ayarlara gerek yok. R'ye bas, sıfırla diyor. Aynen o. Sıfırla de. Ölüyorsun.
Yine aynı yerde doğuyorum bence.
Aynı yere mi?
Aynen. Bir tek sen akıllısın ya. Bunda shift'te hızlı koşma yok mu ya?
Yok.
<laughs> Parkur mu yapıyorsun?
Parkur yapıyorum. Zaten bunun olayı parkur herhalde.
Bana parkur deme bak, anısı var.
Hı. Aa sahur yapıyoruz işte biz burada. Yemek var.
Aa beni itti.
Amerikalı. 10 saniye. Aa sahur yaptılar bana.
Aa tiplere bak oğlum.
<laughs> O dedi ki.
Biri kapalı.
<laughs> Birisi cumadan gelmiş.
<laughs> Bir dakika, şimdi nasıl atlıyoruz arkadaşlar? Şimdi bir dakika çözeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim ha.
Yalnız tepeye baksana, parkurun da maşallah varmış.
Şimdi burayı nasıl yapıyoruz? Bak zıplamıyor.
Zıplıyorsun. Nasıl zıplamıyor?
Bak şimdi izle. Ben çarpıyorum.
Bak. Zıpla. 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 O merdiven.
Aa zıplamıyor.
Şimdi burada nasıl yapacağım biliyor musun?
Tamam.
İzliyor musun beni? Bak yanındayım.
Evet.
Şöyle yandan geçeceğiz. Ah be. Biraz zor.
Ben de çok geçerim ya.
Hı.
Abi ben beceriksizim parkur oyunlarında bak.
Gel. Gel bak. Burayı zıplayacağız bir kere.
Ya üf, vallahi ölmek istiyorum ya.
<laughs>
Bu, oğlum bu nasıl, bu adam nasıl yazmış lan?
Orayı karıştırmayalım bence. Hasar vuruyor bunlar bana.
Evet, yanına gelince hasar vuruyor.
Tun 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 tun.
Bu ne? Bağış yapmak için tıkla. 500 Robux'lar, 1000 Robux.
Yok yok.
Bunlar ne lan?
Robux başlıyorsun.
Yok ki benim. Bu ne?
Gel.
Tower and Champions.
Neredesin?
Aa. Lan. Yeni bir şey mi geldik? Aa yeni parkura gelmişim.
Nasıl geldin?
Bilmiyorum.
Neye bastın?
Hiç bilmiyorum. Oradan bir tane şeye girdim.
Neye?
Oo! Bak şimdi. Buradan <laughs> düşünce seni geri itiyor.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bir daha göstereceğiz. Tamam mı? Aa burada ipi tutuyorsun. Ondan sonra zıplıyorsun. Okey. Hadi. Mugo. Aa tipe bak. <laughs> Oğlum bu nasıl oyun ya? Şunlara baksana. Havuzda saklan diyor bana.
Sen Tung Tung Tung'dan çıkmışsın.
Yine Tung Tung'un başka bir şey herhalde.
Aynen onun bir başka versiyonunu oynuyorsun. Dur, ona nasıl geliniyor?
Yani bilmiyorum.
Şunlara basmışsın.
Bilmiyorum ya.
Allah, ben de bir başkasına bastım.
Aa, yine aynı şey ya. Ben şimdi bak.
Seninkinin adı ne?
Bu arada burada zıplamana gerek yokmuş ki. Sen niye bana zıplattın?
Öyle mi geçiliyor?
<laughs>
Vay.
Ben her şeyin şeyini buluyorum.
Aynı oyunda mıyız?
Galiba evet. Go. Ben nereye geldim? Aa, abi. Hayır.
Hayır. Koca ayak yakaladı beni.
Süreye hiç bakmıyoruz ki.
Sen burada mısın? Evet, şurada.
Neyse, böyle bir tatlı bir oyun arkadaşlar. Büyük ihtimal bunların daha geliştirme halleri gelir. Roblox'ta böyle oynadık. Kardeşimin hesabı vardı diye oynadık. Yoksa ben Roblox yok bende. Bu kadar ya. Ben fazla oynamak istemiyorum. Çünkü psikolojim bozulacak. Arkadaşlar kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Belki başka oyunları çıkarsa tung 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 sahur'un. Ona göre belki oyunlar oynarız. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere bir dahaki videoda. Bye.